Merhaba çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bakayım Yunus Ali'nin sesi çıkmıyordu. Yunus Ali ne yapıyorsun anneciğim? Kendi kendine oyun oynuyor.
Oyuyor.
Aa, ne güzel sen oyuncaklarını dizmişsin ya. Oo, benim oğlum çok titizliymiş ha. Anneciğim sen bütün oyuncakları koltukların üstüne mi dizdin? Niye öyle bir şey yapmak istedin? Hı? Ne oynuyorsun anneciğim?
Sen çok seviyorum.
Aa, onu çok mu seviyorsun? Onların adı nedir anneciğim? Bunların adı nedir anneciğim? Bunu hangi oyuncakları bana anlatır mısın?
Evet, kedi çocuk.
Kedi çocuk. Pijama maske, pijama maskeler öyle değil mi?
Evet. Ne çek çek çek.
Kertenkele. Kertenkelen de var. Ha?
Buna farkı.
Baykuş kız. Başka?
Buna arkası.
Ay kız.
Buna arkası.
O da ay kız. İki tane ay kızım var. Çünkü iki set aldığın için öyle değil mi?
Burada olmuyor.
Romeo.
Bu da gece yıldız.
Gece Yıldızı. Oo, ne güzel bir isim. Gece Yıldızı. Başka?
Bunlar yapmıyor ama ayağı kırılmış.
Ayakları kırılmış. Neden kırıldı ayakları anneciğim?
Buna ayak kırılmış.
Elleri de kırılmış. Kim kırdı?
Hmm. Ama ama ne kalmış?
Kim kırdı? Neden kırıldı anneciğim?
Buna kadar kaldı.
Evet. Çocuklar siz öyle oyuncaklarınızı kırıyor musunuz? Bak Yunus Ali'nin bir sürü oyuncakları var. Bundan bir kat daha oyuncakları vardı ama hep kırıyor. Yani iki üç gün. Öyle değil mi anneciğim? Neden anneciğim? Bak şimdi sen bu oyuncaklarını kırmamış olsan şimdi senin bir oda dolu oyuncakların olacaktı.
Bak ona kalmış.
Onlar da kırık. Bu setini kırdı, yine ağladı, yine set almak istedin öyle değil mi? Bak sen ne kırsan sana bir de almam ha. Tamam. Anlaştık.
Anlattık.
Onlar nerede senin elinde? Onlar da onların silahları öyle değil mi?
Da,
Evet. Sen onları çok seviyorsun öyle değil mi anneciğim? Hmm. Bunlar hepsi yenisidir öyle değil mi? Bunlar hepsi yenisi.
ya da
Bunlar da eski takımlar, eski kıran. Bak hepsini kırmışsın bakayım. Hepsinde bir hasar var. Aa, zaten bunun iki ayakları yok. E buna bir şey olmamış. Bu iyi. Gece yıldızı. Gece ninjası değil miydi? Ben mi yanlışım? Bunun adı neydi?
gece yıldızı.
Gece yıldızı. Ha, ben gece ninjası sanki, sanki doymuşum gibi bana geliyor öyle.
Bu da arka.
Bunda tek, bunları da tek saçlarını çıkartmışsın. Hani her birisinde bir şeyler yapmışsın.
Bu Zaten
Kertenkelenin de iki ayakları yok. Romeo'nun da iki ayakları bir eli.
bunu
Çok geçmiş olsun. Sen en iyisi bir onları doktora götür. Bir doktora göster bakayım, doktor bir tedavi yapabilir. Bu da bu oyuncakların da
uçakta
hmm, şey hepsi adı nedir? Yapbozların, legoların, hayvanların hepsi bak. Böyle asker adam işte. Asker adamın da elleri yok. Yunus Ali sen çok en çok sevdiğin bu şekil oyuncakları değil mi? Örümcek adam, asker adam, robot ama buna da gitmiş. O gün de yine ağladı, iki saat ağladı istedi ama maalesef hep istediğin, hep istediğin zaman olmaz. Çünkü hiç demiyorsun anneciğim senin üstün, sen müsait misin değil misin, paran var mı yok mu? Hep diyorsun anne al al al. Öyle değil mi? Bak pizza takımında seti de.
bir
Sen pizza mı yaptın? Hmm. Dur. Ben seni takip edemiyorum bir türlü. Aferin sana. Çok güzel. Hamburgerin de orada hazır. Meyvelerin de hazır. Sen mısırlarını da kızartacak mısın ateşte?
ben
Hmm. Sen tav- tavşanla oynamıyorsun ama hep tavşanla ayak altında. Tavşan.
ama bunu koydum.
Evet. Evet. Mayonez.
Buna yapacağım bana.
Hmm. Sen şimdi ne yapacaksın? Sen pizzanı ye, yesem. Yanında çay mı içeceksin? Kola mı içeceksin? Meyve suyu mu içeceksin? Neyin var? Çay mı içeceksin? Kola mı içeceksin? Meyve suyu mu içeceksin?
Ay.
Süt mü içeceksin? Hangisi?
Ama su su ya
Hangisini içeceksin? Aferin, çok güzel bir tercih yaptın gerçekten. Bu yaştaki küçük çocuklar hep süt içmeli. Aşırı derece meyve suyudur, işte adı nedir, kola falan, onlar hiç sağlıklı bir şey değil. Süt çok sağlıklı ama senin gibi de çok aşırı abartmamalı. Çocuklar Yunus Ali'ye bıraksam günde iki litre, üç litre bile süt içer. Meyve suyu yine aynı cabası. Siz de bu kadar içiyor musunuz? Hiç.
su
Hele bir sor bakayım, onu da o kadar içiyor mu arkadaşlarına sor.
akası
Söyle. Ben çok meyve suyu süt seviyorum. Siz de o kadar seviyor musunuz? Hadi.
yaptım.
Ben şimdi duruyorum, sen konuş hadi.
Bir
Evet. Ama biraz yüksek ses konuş anneciğim. Bak ben seni burada hiç duymuyorum. Benim kulaklarımda sorun var kesin.
Ama ama saçıyor beni yap.
Evet. Sen şimdi ne yapıyorsun bize anlat.
Ah.
Ne hazırlıyorsun?
Bak bunlar çok da içi.
Evet.
E bu da tok.
O da tavuk.
Hepsi tok.
Hepsi tavuk.
Evet.
Allah Allah. Baksana budun da var. Budunu da kızart. Meyvelerin de var. Meyvelerini yiyebilirsin. Bütün, bu buradaki bütün meyveler de çok faydalı.
En çok var.
Evet, kurabiyelerin de var ama onlar dişlere zarar.
Ama dişleri taraf.
Evet, senin dişlerin gibi. Öyle değil mi?
Hı hı.
<laughs> Çok iş, çok bile tatlı şeyler, çok şekerli yerli şeyler adı nedir? Abur cuburlar çok tüketilse dişler çürür. Öyle değil mi anacığım?
Evet, güzel.
Ama benim oğlumun dişleri onun için çürümedi.
Açın.
Evet, onun için çürümedi. Oğlumun başka sebepleri var. Öyle değil mi anneciğim?
Aha.
Evet anneciğim.
Nasıl?
İnsan pizza ile karıştırır mı? Ben pizza yaptığım zaman bile karıştırıyor muyum anneciğim?
Gözüm.
Yo, direkt fırına atıyorum, bırakıyorum. <laughs> Spatula ile karıştırıyorsun.
Up şimdi bitti.
Pişti mi? Tamam, yiyebilirsin. Sen kahvaltı yaptın mı?
Kağıtta yaptım.
Bence yapmamışsın. Daha sabah sabah oyun oynuyorsun. Şimdi ne yapıyorsun?
Tatlı yapıyorum.
Hmm.
Tatlı yap.
Güzel pişti mi?
O tane.
Evet.
Evet. Tatlısı.
Söyle hadi. Hadi çocukları çağır.
Çocuklar pida hazır.
Aferin. Hani sen böyle elini güzel yapıyordun ya. Yine aynısını yap bakayım.
Çocuklar pida hazır.
Aferin sana. <laughs> Ben video açtığım zaman sen donuyorsun.
Çocuklar
Niye anneciğim? Kimse yok ki burada. Sen ben seninle konuşuyorum. Niye utanıyorsun?
yok ki.
Yani.
Saat
Yani hiç kimse yok bizim. Şimdi kimse bizi görmüyor. Bak sen çok güzel iki elini açıyordun diyordun. Çocuklar pizza hazır. Yine söyle bakayım.
çocuklar pida hazır.
Tamam, o kadar da bize yeter. Tamam.
Da yatar.
Tamam, bu kadar da bize yeter. Fazla zorlatmaya gerek yok. Yavaş yavaş alışırsın.
Eskiden izin vermediğim video bile çek. Şimdi daha ne istiyoruz Allah'tan. Öyle değil mi anneciğim? Hadi bir tane ye tat bakayım. Tadı güzel mi? Ah ne güzel kesti. Çok güzel kestin ya. Hiç yamuk kesmedin. Aferin sana. Bir tat bakayım.
Ami.
Çok beğendin mi? Çok mu güzel?
Ami.
Hadi. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.